Suyu sert, insanı mert diyarın sesi, soluğu. Uzakları yakın eden site. Siristat nokta com. Bozkır'ın sesi.
Sayın Büyükşehir Belediye Başkanım, e, ilçe ve belde belediye başkanlarım, saygıdeğer mesai arkadaşlarım, hanımefendiler, beyefendiler, basınımızın değerli temsilcileri, sizleri sevgi ve saygıyla selamlıyor. Sayısız tarih, kültür ve doğal zenginliklerine sahip olan Konya ilimizde gerçekleştireceğimiz temel atma merasimimize hoş geldiniz diyorum. Genel müdürlük olarak ardı ardına gerçekleştirdiğimiz temel atma merasimlerine bugün bir yenisini daha ekliyoruz. Konya'nın suya hasretini giderecek projelerin yer aldığı toplam on beş adet tesisin temel atma merasimini hep birlikte gerçekleştireceğiz. Zamanla yarışan bir genel müdürlük olarak bu hoşgörü ve şehrine hizmet etmekten dolayı yaşadığım mutluluğu sizlerle paylaşmak istiyorum. Bilindiği gibi Devlet Su İşleri Genel Müdürlüğü olarak ülkemizin dört bir köşesinde olduğu gibi Konya ilimizde de ciddi yatırımlar yapmaktayız. Sayın Bakanım, sizin büyük desteklerinizle iki bin üç yılından bu yana Konya ilimize çok ciddi yatırımlar kazandırdık. Suya coğrafi konum itibariyle en çok ihtiyacı olan ilimizden biri olan Konya'da yatırımlar ve ilimize kazandırılan tesislerle alakalı kısa bilgiler arz etmek istiyorum. iki bin üç yılından bu yana iki yüz elli sekiz milyon metreküp su depolayacak Beyşehir Gölü ve Apa Barajı'na destek sağlayacak sula depolaması, iki yüz sekiz bin dekar araziyi sulama suyu temin ettiğimiz Konya Ovası dördüncü ve yedinci kısım sulaması, yüz on bir bin sekiz yüz yirmi dekar alana sulama suyu temin ettiğimiz Beyşehir Kırali birinci kademe pompa sulaması, Beyşehir Gölü'ne yılda ortalama yüz otuz milyon, bu yıl daha fazla tabii, ortalama olarak yüz otuz milyon metreküp su aktarımı ve Gembos ile Yeşildağ ovalarında otuz bin dört yüz dekar araziyi sulama suyuna kalıştı, kavuşturduğumuz Derebucak Profesör Doktor Yılmaz Muslu Barajı, Gembos Derivasyonu ve Yeşildağ sulaması, B S A kanalı birinci kısmı tamamlanmıştır. Bunun yanında aralarında Ilgın Aşağı Çiğil Göleti ve sulaması, Doğanhisar Karaağ Göleti ve sulaması gibi birçok gölet ve sulaması da hizmete alınmıştır. yirmi üç on iki iki bin on bir tarihinde Konya'nın uzun yıldır uzun yıllardır beklediği ve yapılamaz denildiği Mavi Tünel'in delme işlemini, işlemini bitirdik. Bunun yanında toplam on dört adet taşkın koruma ve rüsubat tesisi yine bu dönemde tamamlanmıştır.
Yapılan bu yatırımların iki bin on iki yılı birim fiyatlarıyla yaklaşık iki milyar T L'dir. Tamamlanan bu yatırımların yanında devam eden son derece önemli proje
Belh valisinin yanında Mezar-ı Şerif'in belediye başkanı vardı.
Alo. Aleykümselam.
Büyükşehir Belediye Başkanımız burada.
Sağ olun.
Mezar-ı Şerif'in belediye başkanı döndü. Konya Büyükşehir Belediye Başkanı'na diyor ki, bizim yolları ne zaman yapacaksınız?
Ha, hocam şu anda barajın açılışındayız. Bu törendeyiz de.
Bizim altyapımız ne olacak?
Ee, iş yeri açık.
Sanki Mezar-ı Şerif'in belediye başkanı değil, Selçuklu'nun, Meram'ın, Karatay'ın, Hadim'in belediye başkanı tavrı içinde bu kadar rahat.
Arasam olur mu? Müsait olunca döneyim hocam sana.
O zaman bir şey var.
Tamam hocam oldu.
Yeni bir diriliş dönemine hep beraber şahitlik ediyoruz. Hazırında, huzurunuzda bir ismi gündeme taşımak istiyorum. Geçenlerde okurken Zenci Musa diye birinin geçmişte yaşadığı bir hadiseye, hadiseyi okudum. Hadise şu. Zenci Musa Sudanlı bin dokuz yüzlü yıllarda Girit'te babasıyla beraber bir Türk mahallesinde büyüyor. Libya'ya İtalyanlar saldırınca
Saygıdeğer valim, çok değerli milletvekillerimiz, belediye başkanı, Konya'mızın çok değerli Büyükşehir Belediye Başkanı, tabii ki AK Parti İl Başkanımız, belediye başkanlarımız, kıymetli misafirler ve sevgili Konyalılar, suyu sert, havası sert, insanı mert sevgili Bozkırlılar. Hazreti Muhammed Hadimi'nin güzel torunları, yiğit insanlar, basınımızın değerli temsilcileri, ben de sizleri böyle güzel bir günde saygıyla, sevgiyle selamlıyorum. Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Esasen ben de çok sevdiğim Konya'da, Bozkır'da bulunmanın, sizlerle beraber kucaklaşmanın mutluluğunu kelimelerle ifade etmem mümkün değil. Her Konya'ya gelişte ayrı bir mutluluk duyuyorum. Değerli kardeşlerim, özellikle burada bugün on beş tane tesisin temeli atılacak. Bu tesislerin toplam maliyeti iki yüz altmış milyon T L. Yani iki yüz altmış milyon, e, trilyon. Yani bir seferlerde inşallah bu kadar tesisin temelini atmanın şerefini hep birlikte yaşayacağız. Hep birlikte göreceğiz. Öncelikle üzerimde bir selam var.
Buraya tabii geleceğimiz belli olunca Sayın Başbakanımız oradaki bütün Konyalılara, Bozkırlılara, Hadimlilere, katılan bütün vatandaşlarımıza benim en kalbi sıcak selam ve sevgilerimi ilet. İnşallah bu tesisler orası için bereketli olur, berekete vesile olur diye kendisi selamlarını iletti. Ben de Sayın Başbakanımızın bu güzel selamını sizlere iletmenin bahtiyarlığını yaşıyorum. Hakikaten bugün Konya'mıza güzel hizmetler veriliyor. Yani Konya, Konya olalı böyle hizmetler görmedi. Esasen bilindiği üzere burada hemen Hadim'de çok muhterem bir zat yatıyor. Onun sözünü hatırlamakta fayda var. Kamil oldur ki arkasında bıraka bir eser, eseri olmayanın yerinde yerler eser. Hakikaten muhteşem bir söz. Dolayısıyla asıl olan baki kalan şu kubbede hoş bir seda bırakmaktır. Şunu unutmamak lazım. İnsanların en hayırlısı insanlara faydalı olandır. Dolayısıyla bizim de aşkla, şevkle çalışmamızda yatan esas temel unsur budur. Biz de sizlere hizmet etmenin, sizlerle, sizlerle beraber inşallah bu güzel vatana güzel hizmetler, güzel eserler bırakmanın gayret içindeyiz. Tabii ki özellikle şunu ifade etmemde fayda var. Türkiye'de çok güzel hizmetler oluyor. Bakın Başbakanımızın liderliğinde, gerçekten dünya lideri bir başbakanımızın liderliğinde Türkiye nereden nereye geldi? Bunu hatırlatmakta fayda var. Sevgili hemşehrilerim, hatırlayın, hatırlayın. iki bin iki yılında Türkiye neredeyse I M F'ye muhtaç bir durumdaydı. Hatta o zamanki hükümet gelecek ayın, mütakip ayın maaş, memur maaşlarını ödeyememenin endişesiyle beş yüz milyon dolarcık parayı bulmak için çalmadığı kapı kalmamıştı. Bankalar fona devredilmiş, elli milyar dolarlık para, milletin parası hortumlanmış ve neticede ekonomi neredeyse durma noktasına gelmişti. Büyüme negatif dediğimiz eksi, eksiye doğru gitmişti ama Allah'a şükür şu anda o günler geriye kal, geride kaldı. Dünyada yirmi altıncı sırada aldığımız ekonomiyi şu anda Allah'ın izniyle on altıncı sıraya yükselttik. Ama biz büyük bir milletiz. Şanlı bir tarihimiz var. Bizi, bize on altıncı sırada olmak yakışmıyor. Dolayısıyla Başbakanımız büyük bir hedef gösterdi.
Cumhuriyetimizin kuruluşunun yüzüncü seneyi devriyesinde inşallah Türkiye'yi dünyadaki on büyük ekonomi arasına taşıyacağız. Onun için Başbakanımız ne diyor? Hedef iki bin yirmi üç. Türkiye hazır, Konya hazır, Bozkır hazır, Hadim hazır diyor. İnşallah hazır olacağız. Çünkü bize yakışan budur. Sevgili hemşerilerim, sevgili dostlar, özellikle tabii ben Türkiye'de <laughs> neler yapılıyor bunlardan bahsedecek değilim. I M F'ye ödediğimiz borç, borçlarımızı neredeyse bitme noktasına geldi. Ve millete olan borçları tamamen kapattık. Hatta geçmiş dönemde soyulan bankaların vatandaşı olan, mudirler olan borçlarını da tasarruflarını da ödedik. Bu, buna rağmen bütün bunları, borçları ödüyorsunuz. Neticede Merkez Bankası'nın kasasını dolduruyorsunuz ki şu anda doksan bir milyar dolar döviz var ve Türkiye'yi de dünyada saygın bir yere taşıyorsunuz. Artık altı sıfırını atmış, parası da değerli, her şeyi değerli, büyük bir pasaportu dahi değerli, büyük bir Türkiye var. Küresel bir güç, büyük bir Türkiye var. Onun mutluluğunu hep birlikte yaşıyoruz. Ama bu yeterli mi? Değil. İnşallah çok çalışacağız. Bütün yatırımları, yani Türkiye'deki bütün yatırımları yapmak bizim boynumuzun borcu. Değerli Konyalılar, Bozkırlılar, Hadimler, özellikle bakın şu anda Türkiye'de her yer bir şantiye, her yer. Bakın şurada, bu dağın tepesinde böyle bir barajın temel atılacak deseydi hiç kimse inanmazdı. Ama şu anda Türkiye'de her yerde yatırım yapılıyor. Bakın bölünmüş yollar, havalanları, hızlı trenler. Konya'ya biliyorsunuz hızlı tren geldi. Ayrıca sağlık sisteminde muhteşem dönüşüm. Türkiye'nin her yerinde sağlıkta muazzam bir dönüşüm var. Bu dağın başında Allah korusun vatandaşımızın başına bir sağlık problemi gelse ambulans helikopteri var. Sizi alır, tam teşekküllü bir hastanede tedavi eder, tekrar yerinize getirir. Nerede, nereye? Allah'a şükürler olsun. TOKİ diye bir kurum vardı. Geçmişte yıllarca çalıştı, gayret etti, ancak kırk bin adet konut yaptı. Yıllarca otuz yılda kırk bin konut. Ama işte görüyorsunuz dokuz yılda TOKİ beş yüz yirmi iki bin tane konut yaptı. Şimdi Allah'a şükürler olsun. Afette dönüşüm, kentsel dönüşüm kanunu da meclisten geçti. İnşallah iki B'den alınacak gelirleri şehirlerin kentsel dönüşümünde kullanacağız ve muhteşem bir şekilde bütün şehirlerimiz depreme dayanıklı, sosyal donatılı olan, yeşil alanlar olan ilçeler, şehirler, kasabalar haline gelecek. Bunu, bunu da inşallah gerçekleştireceğiz. Bakın değerli kardeşlerim, biz de Geçmişte Çevre Orman Bakanlığı, şimdi Orman Su İşleri Bakanlığı olarak şu ana kadar tam bin yüz yirmi sekiz tesisin açılışını yaptık. bin yüz yirmi sekiz. Bunun iki yüz altı tanesi baraj, gölet değil baraj. Ve İstanbul gibi pek çok şehirde su yoktu. Allah'a şükür kırk dokuz tane şehrimize su verdi, su götürdük. Şu ana kadar su problemini tamamen çözdük. kırk bir milyon vatandaşımıza ilave su temin ettik. Allah'a şükürler olsun şu anda Türkiye'de her su içen bir, iki vatandaştan birisi bizim getirdiğimiz suyu kullanıyor. Her iki fabrikadan birisi bizim götürdüğümüz suyu da fabrikasını işletiyor. Her iki dönümden bir dönümü bizim getirdiğimiz suyla sulamasını gerçekleştiriyor. Tam on bir milyon dekar araziyi sulamaya açtık. İnşallah bu hamlelerimiz daha da hızla devam edecek. Değerli dostlar, sadece sulama, baraj göletlerde değil, biz özellikle dere ıslahlarında destan yazıyoruz. Ağaçlandırma, hakikaten bu ülke görüyorsunuz gerçekten kurak bir, bir iklim bölgesindeyiz. Coğrafyamız, Taşkent ve Hadim belediye başkanlarımız varsa onları da alalım. Mahalli idare, İl Genel Meclis Başkanımız herhalde gelmiştir. Tamam. Efendim. Hayırlı olsun başkanım. Evet, hoş geldiniz. Evet, şöyle Mustafa Bey, valimiz buyursun, belediye başkanımız. Şimdi efendim canlı bir bağlantımız var. Karşımızda
Hotamış depolaması proje alanında Vali Yardımcımız Hayri Sandıkçı ve Bölge Müdür Yardımcımız Osman Nuri Akyalçın Sayın Bakanım.
evet. Evet. Sayın Vali Yardımcım, Sayın Hayri Sandıkçı Beyefendi, bizi duyuyor musunuz? Milletvekilimiz de görüyorum orada. Hüseyin Bey görüyorum galiba. Hüseyin Bey el sallar mısın bir zahmet bize?
Evet Sayın Bakan.
Ha bak işte orada yok belli, delikanlı gibi. Hüseyin Bey sağ olasın. Aynı zamanda evet, hayırlı olsun inşallah. Ya Allah ya Bismillah.
Orman ve Su İşleri Bakanımız Profesör Doktor Sayın Veysel Eroğlu'na, Sayın Valimiz Aydın Nezih Doğan'a, Konya Milletvekillerimize, belediye başkanlarımıza, Devlet Su İşleri Genel Müdürümüze ve diğer genel müdürlerimize, siz sevgili Konya halkına ve kıymetli basın mensuplarına katılımlarından dolayı çok teşekkür ediyoruz efendim.
Geç haber sitelerine geçer şimdi orada geç.